Bir tane daha. Az yeme yeme. Gül. Tekrar.
Konuşma lan. Dedik.
<laughs> Nedir abi lounge?
Şu anda Arif'in yüzündeki mutluluk bana göre.
Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp.
Herkese selam.
Merhabalar.
Bugün lounge nedir? Gittin mi lan daha önce lounge'a?
Yo, ilk defa olacak.
Ha? Doğru söyle lan.
İlk olacak bugün valla.
Sen gitmişsindir oğlum.
Konuşma lan. Dedik.
<laughs>
İlk defa gireceğim. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakalım nedir ne değildir bakacağız buna.
Oo, nedir ne değildir. Kaç para? Nedir? Ne değildir? <laughs> Onu şimdi göreceğiz. Orada çekebilir miyim bilmiyorum. Büyük ihtimal çekemeyiz gibi geliyor.
İçeride çekersin ya. Orada olmazsa içeride çekersin.
Aynen. Bu arada Atatürk, pardon, Esenboğa Ankara Havalimanı'ndayız. Lan şurası. Şimdilik videoyu kapatıyorum. İçeride çekmeye çalışalım değil mi canım? Kapat lan kapat.
Burada sandviç var ama sandviç kanka ya. Vereyim mi bir tane?
Nerede lan? Ver lan ver.
Hı?
Ver baba ver.
Ha.
Niye söylemiyorsun oğlum böyle şeyler? İçeri girdik, lounge'dayız.
Yemeğimizi yedik.
Şu an bir şeyler böyle fındık fıstık, Tolga'nın deyimiyle abur cubur. Time başladı aga.
Aynen aynen. Aynen.
Nedir abi lounge?
Lounge şu anda Arif'in yüzündeki mutluluk bana göre. Ben anlatayım kısaca nasıl olduğunu. İlk başta lounge'a girmek için 35 euro bir ücreti var.
Normal girmek isterseniz 35 euro para veriyorsun ki bu büyük bir para. Evet.
Bayağı über bir para bu. Bunun yerine Vodafone Red olursanız, yani o tarifelerden birinde olursanız 20 lira karşılığında giriş yapabiliyorsunuz.
Yani öyle 20 lira lan. Lan normalde 20 liraya bira içemiyorsun.
Aa, şu gördüğünüz 40 lira.
Normalde 40 lira havaalanında. Ama lounge'a gelip sadece girişte Vodafone şifrenizi gösteriyorsunuz. Ardından 20 TL sadece kredi kartı ama. Kredi kartınızdan çekiyor ve her şey sınırsız.
Tabi tabi.
Ha, çok fazla bir çeşit var mı? Yok.
Sizin red olmanıza gerek yok. Yani tanıdığınız eşiniz, dostunuz olabilir. Sadece şifre gerekiyor.
İşte kimliktir, isimdir vesaire sorgu sual yok. Direkt kredi kartından 20 lira çekiyorlar, içeridesiniz.
Aynen öyle. İlla sizin üstünüzde olmasına da gerek yok. Buraya gelirken bir arkadaşınızdan rica edin. Yani şu an bu video çekilirken Vodafone Red anlaşmalı.
Hanifeciğim canım benim, seni öpüyorum buradan.
Alican'cığım ben de senin en müsait yerlerinden <laughs> öpürem. Ne anlatıyordum ben ya? Aman abi kesinlikle yani olayın bug'ı bu. Şifreyi bir arkadaşınızdan isteyin.
Gireli bakınız 20-25 dakika falan oldu.
Eyvallah.
Pardon. Gireli 20-25 dakika oldu. Arif'in dördüncü birası. Bir tane de vodka yuvarladı.
Hayda. Hayda.
O yüzden böyle bir <laughs> çekeceğiz gibime geliyor yani Arif'i, bilmiyorum.
Anne yalan. Anneciğim babacım yalan bunlar. <laughs> Neyse abi size sevgilerle veda ediyoruz. Tokuşturalım birayı.